Arkadaşlar merhabalar. Bugün sıra dışı bir desteğiyle oynuyoruz. Ee, dev iskelet klon destesi. Dev iskelet ve iskelet balonu klonlandığı zaman çok etkili olabiliyor. Bombasıyla, iki katı iskelet çıkmasıyla ve yukarı kupalarda da e, bu desteğiyle dereceye oynayan birkaç oyuncu görüyorum. Ara ara karşıma da geliyor. Bu desteği denemek istedim. E, çünkü Barzo gibi gözükse de etkili olabilecek bir deste. E, bakalım neler yapacağız. Yani deste tam anlamıyla bir Barzo. Gerçekten öyle. Ee, şöyle bir iskelet fıçısıyla bir başlayalım. Evet. Mezar taşı. Birazcık da bekliyor. Belki tazı olabilir. Şöyle o iskeletler bir gittikten sonra e, sağ taraftan biz bir fırını dikelim. Hmm, evet, mezarlık da olabilir. Mezarlıksa yaşlı cadıdan dolayı, evet mezarlık. Yaşlı cadıdan dolayı avantajlı olabiliriz. Tamamdır. Ee, şöyle orada atalım bir. Hatta direkt bir an dedim ki bir hani şeytan <laughs> diyor aslında. Hani bir atalım ama şey e, elit barbar atmak istedim ama yapmayacağım bunu. Şöyle uçan makineyi de atacağım. Zehir mi alev topu mu? Şu anda onu da bir görelim. Zehir varmış. E, bunu da not etmiş oluruz. Kasırgası da var. Yani ilk maçta belki de gelebilecek en kötü rakiplerden birisi geldi arkadaşlar. Kesinlikle öyle. Şöyle bir hemen deniyorum. E, çünkü Barzo'yuz. Durmamamız lazım. Her an bir şey atmamız lazım. Ve rakip çaresiz kaldı gibi duruyor. Ve oynamıyor şu anda. Tamam, klonlayalım. Sattı mı maçı? Evet, e, rakibin artık interneti mi gitti yoksa ben bu Barzo'ya oynayamam mı dedi bilmiyorum ama e, ilk maçı çok kolay bir şekilde kazandık. Tabii ki rakip çok antiydi bize. Yani kazanamaya da bilirdik çünkü e, kasırga klonun en büyük antilerinden birisi, aynı zamanda zehri de vardı. Ancak e, çok şükür ki rakip maçı sattı. Evet, rakibimizi buldu. Hatake Kakashi geldi. Tam bir Japon ismi. Yani gerçekten bu ismi duysam bir uzak doğu düşünürdüm. Fırınla hemen bir başladık. Ee, balıkçı geldi. Hmm. Balıkçıysa kraliyet devi olma ihtimali var diye düşünüyorum şu anda. Evet, avcıyı da attı. Kraliyet devi oynuyor. Ee, bakalım ne yapacağız? Şuradan bir iskelet fıçısı deniyorum. Ee, birazcık daha rotasyonumu da iyi hale getirmek için attım bunu.
Belki oraya bir mega şövalye. Evet, böyle bir kraliyet devi destesi de vardı. O destemi anlayamadım. Barzo da olabilir. Evet, bu arada rakip mezarlık attı. Ne yapacağız oraya karşı şu anda? Çok sıkıntı. Evet, hiçbir büyümüz olmadığı için e, şu anda orayı kaybettik maalesef ki. Hani herhangi bir, bir çarpma gibi bir büyümüz yok. E, o yüzden ben şöyle arkadan bir fırın atarak başlayacağım. Evet, o da şey attı. Yani hala kazanabiliriz bu arada. Çünkü ağır bir desteğiz arkadaşlar ve genel olarak destemiz iki kat x. Evet, zehrini de attı. Güzel. Şimdi bir deneyeceğim şansımı. Ruhlar falan da bir atlarsa orada çok da hasar yemeyelim. Şöyle bir deneyeceğim şansımı. Evet, bu arada direkt e, köprüden avcı atması bilemiyorum. Neyse, ben şöyle hemen hemen gidiyorum. E, etkili bir atak olur mu orada? Evet, rakip şu anda bayağı zorlanıyor. Yani o barbar varilleri orada bir işe yaramaz şu anda. Güzel, kuleyi de aldık. Tabi dev iskeletin bombasını iki kat almak kesinlikle mükemmel bir şey. Klonda bunu yapabiliyorsunuz ve üç taca da güzel bir hasar verdik. E, mezarlık için şu anda e, şeyi kullanmak istiyorum. Yaşlı cadıyı artık kullanmak istiyorum açıkçası. O Mega Şövalye onları görmezse çok iyi olur. Evet, rakip onu atmak zorunda kaldı. Zehri de var, ona da dikkat etmemiz lazım. Hatta dev iskeleti atacağım. Onu öyle bir karşılayalım biz. Dev iskeleti atıyorum. Tamam, şöyle ortadan bir uçan makine atalım. Güzel. Fena değiliz şu anda. Tamam, o kule de vuruyor orada. Ben buradan bir hemen hemen yaşlı cadımızı atalım orada. Güzel. Yaşlı cadı kesinlikle mezarlık için birebir bir kart. İyi oyundu diyor rakip. Kazandık mı maçımızı? Hemen şöyle sağlı sollu bir bastıralım arkadaşlar. Buradan bir dev iskelet attım. Ee, şöyle bir uçan makine de atıyorum arkasına. Evet, rakip orada yaşlı cadı ile ilgilenmeye başladı ve bu maçımızı da kazandık. Hatake Kakashi'yi yendik Japonya'dan. Bu Barzo klon desteğiyle kesinlikle oynaması çok eğlenceli. <laughs> Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Hemen devam edelim. Evet, hızlı buldu, güzel. Yine uzak doğudan bir rakip geldi. Tamamdır. E, hatta ben biraz beklemek istiyorum. Yani tamam, şöyle bir atalım bari. E, çünkü destemiz ağır bir deste olduğu için genel olarak iki kat iksirde oynarsak daha iyi olacaktır. Evet, bu arada e, ruh attı. Alev topu. Yani şu anda iki nokta altı olabilir gibi duruyor ama şöyle bir top arabası atalım. Tamam. O top arabasını emin olamadım. Orada iki tane daha hasar yedik. İyi olmadı açıkçası.
Valkür. Evet, rakibi bir tam çözümlersek iyi olacak. Tabi rakibin şu anda alev topu var. Bu bizim için iyi. Zehri olmadıkça iyi yani. Onu da söyleyebilirim. Alev topunu attı. Şöyle arkadan ya da iksiri şu anda onun da full. O yüzden ben bekleyeceğim. Tamam. Dev iskelet, dev iskeleti atacağım. En iyi karşılayabileceğim şu anda dev iskeletonu. Hatta ee, iskelet balonuyla da bir şey deneyeceğim şu anda. Hemen bir deneyelim. Bakalım ne gelecek buna karşı. Hemen bir klon. Tesla'sı varmış. Ne yapacak? Evet, orada o bombalarla bence Valkür yaşamaz. Evet. Hala da yaşadı, tuttu. Valkür gerçekten canı çok fazla. Bence Valkür'e de bir nerf gelmeli çünkü çok fazla kullanılıyor. Yani gerçekten aşırı derecede bir kullanımı var Valkür'ün de. Şöyle bir fırına atalım. Evet, yine alev topunu bu arada attı. Yani bu şekilde alev topunu atarsa benim için iyi olur. Orada da vuruyoruz. Güzel. Şöyle hatta önüne bir dev iskelet daha atacağım. Destede aslında bir alev topu beyti de var. Ee, çünkü alev topu atacak birçok kart var. Şöyle hemen buradan da bir elit barzoları atalım. Ortadan bir uçan makine. Klonu atmayacağım şu anlık. Evet, bu arada yanlış attı. Orada şeye gelmedi. Tamam. Daha rakip atak kartını çıkarmadı. Şöyle bir e, bu arada X'eymiş. Şöyle bir iskelet fıçısı. Hemen önüne bir dev iskelet. Orada tabi top gidecek ama şöyle bir, bir klonlarız orayı. Gidiyoruz şu anda. Kuleye doğru gidiyor kartlarımız. Tesla orada olsa da güzel bir hasar vereceğiz diyecektim. Patlama hasarını aldık en azından. Çünkü bir patlama hasarı da mevcut. Ee, şöyle elit barbarları atalım. Uçan makineyi koruyalım. Evet, orada o elit barbarlar da gitti ama olsun. Güzel, çok güzel. Ee, köprüde kaldı uçan makine ve rakip Tesla'ya atmak zorunda kaldı. Tabi birazcık gitmemiz zor. Ee, Okçu Kraliçe çok büyük bir sıkıntı çünkü büyümüz de yok arkadaşlar. Ve rakibin alev topu da var. O da bizim için sorun. Tabi zehir kadar olmasa da destemizdeki her kart alev topluk. Hemen şöyle arkasından destekliyorum. Ortadan bir uçan makine atıyorum. Hemen şöyle güzel de bir klon. Gidiyoruz ve patlama hasarıyla falan alalım bari. Vuruyoruz. Çok güzel, çok güzel. Rakip Tomru atmakta çok geç kaldı ve güzel bir hasar yakaladık orada. Arkadan top arabasını atıyorum. Ee, önüne dev iskelet direkt. Rakip bu arada buradan X'e attı. Ve kuleye de vuruyor şu anda ama e, elit barbarlarla durdururuz onu.
Tamam, üç yüz yetmiş üç kaldı kulesinin canı. Şu anda birazcık belki savunmaya yatabiliriz. Tabi Barzo deste belli olmaz ama. Hatta şöyle bir iskelet fıçısını da atalım. Rahatsız edelim rakibi. Maksat o şu anda. Evet, bu arada yüz kırk altı kaldı. Ee, ve önüne bir dev iskelet atalım bari. Güzel. Tamam, hemen burayı elit barbarlarla savunacağım. Ee, şöyle bir orayı savunmuyor bu arada. Tamam. Hemen buradan gidelim tekrardan. İskelet fıçısını da atıyorum. Bu arada sağdan hatta şöyle bir klonlayalım ve güzel. Maçı kazandık. Tabi iskelet fıçısının aynı zamanda bir ölüm hasarı da var. Patladığı anda kuleye yüz civarında bir hasar veriyor. İki katını aldığımız zaman o hasarını da alıyoruz ve öyle bir beş yüz vurduk. Güzel gidiyoruz şu anda. Devam edelim. Gerçekten oynaması çok keyifli. Evet, general geldi. Nevruz bin dört yüz bir. Bu bir İran klanıydı sanırım. Evet, bu arada rakip çok hızlı başladı. Hemen şöyle atacağım. Ee, ardından uçan makineyi de atacağım. Rakip bayağı hızlı başladı bu arada. Hemen şöyle uçan makineyle falan bir savunalım ama hani hiç beklemediğim bir anda kuleyi kaybettik neredeyse. O zaman biz de elit barbarlar atalım. Barzosuna barzo. İskelet ordusu, evet, yani en, en korktuğum senaryo oldu. İskelet ordusu çıktı. En kötü olabilecek şey oldu şu anda. Yine de belli olmaz. İlk maçta da kuleyi kaybetmiştik ama sonra dönüşümüz efsane olmuştu. Yine öyle bir şey yapabiliriz. Yine, e, önceki maçımızda da iki kat iksirde açılmıştık. Arkadan dev iskeleti attık. Tozu attı. Tamam. Minyonları var. Hemen şöyle bir iskelet fıçısı. Ardından, e, şey ve hemen klon. Orada minyonları alırız. Hemen bir klon. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Orada onlar bir patladığı anda mükemmel bir hasar verdik. Oraya aldık. Yani gerçekten <laughs> inanılmaz bir combo. Tahminimce alev topu yoksa orayı vermeyiz diye ümit ediyorum. Uçan makine orayı tutabilir. En azından vermeyelim orayı. O bile iyi olur bizim için. Evet, madenciye attı. Yine vermeyi ve vereceğiz sanırım. Ama en azından rakibin açığını yakaladık. Orayı versek de. Şu anda durum bizim için kötü değil o kadar. Arkadan fırın atacağım. Umarım alev topu falan yoktur. Çünkü o kadar çok kart attı ki. Bir de alev topu var mı? Var, varsa kötü olur çünkü. Böyle biz bir atalım. İki kat iksirde güzel bir klon hatayla biz oraya güzel bir hasar vereceğiz. Ben buna inanıyorum. Arkadan güzel bu arada iskeletler vuruyor. Ee, minyon sürüsü ve minyonları olduğu için en iyi şekilde kullanmamız lazım.
Ee, yaşlı cadıyı. Hemen şöyle bir atalım. Evet, bu arada iskelet ordusu çok kötü oldu ve büyümüz de yok. O yüzden bayağı sıkıntı çekiyoruz şu anda. Tekrardan bir şansımı deneyeceğim. Evet, rakip bu arada ikincisini attı. Şöyle dev iskelet atıyorum. Evet, bu maçta kaybedeceğiz gibi. Çünkü zaten havadan güçsüzüz ve tazı geldi. Üstüne minyonlar minyon, gerçekten çok sıkıntı. Ee, şöyle ortadan bir şey denesem klonla falan ama bir şey olacak mı? Şöyle bir şey denesek. Ve yani en azından orayı aldık diyecektim, alamadık. Gerçekten e, yani bu maçta yapabileceğimiz çok fazla bir şey yoktu. Yine de elimizden geleni yaptık. Güzel bir desteydi. Oynarken çok eğlendim arkadaşlar. Şöyle de tekrardan size desteği göstereyim. dört nokta dört ortalamalı Barzo, değişik bir deste. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.